Mahmut Alparslan, Fenerbahçe'nin hazırlık maçından bahsediyorduk. Şkupi mücadelesinden ki maç bugün saat on sekizde başlayacak. İnternet üzerinden Fenerbahçeli taraftarlar e, izleyebilirler karşılaşmayı.
İzleyebilecekler.
Jesus ilk kez sahne alacak, Fenerbahçe Teknik Direktörü.
Skupi'de bir dönem ben bulundum. Orada çalıştım. Ee, Makedonya'nın da ileri gelen takımlarından bir tanesi. Hatta oradan da bir oyuncumuz şeye geldi. Giresun'da oynuyor, Serginho. Ve tabii şimdi bu maçlar mutlaka alacak. Eli çok kalabalık bir oyuncu grubu var. Bunların hepsini bu tarzdaki maçlarda bakıp e, kararını verecek kimler kira. Gerçi elinde bellidir onlar <laughs> kimler kiraya gideceğini ama e, burada gene de onları bir görmek istiyor, e, bakmak istiyor. Çünkü Avrupa kupalarında da onların uzun olacak serüvenleri.
Evet.
Yani kısa bir serüven geçmeyecek. Hem Türkiye'deki hem Avrupa serüveni orada kaybetseniz öbür tarafa gidiyorsun. Bir sürü bir paket Avrupa maçları var. Ona göre de takımı hem geniş tutmak hem de hepsini formda tutmak. Tabii e, ilk etapta genelde böyle başlarlar. Büyük tak, daha üstteki seviyedeki takımlar çoğunlukla da hep e, turnuvalara gidiyor. İşte Endonezya'ya gidiyorlar, o taraflara. Onlar da para kazanıyor tabii oralarda. Hı. O şekilde gidiyorlar. Bütün her şey kar, e, e, karşılanıyor. E, şimdi elinizde herhalde otuzun üzerinde bir topçu var.
kırka yakın.
Ya düşün o, ya çok büyük bir e, herhalde onlarla falan başlayacak. Esas bildiği ana kadroyla falan büyük olasılıkla oynatmaz diye düşünüyorum. Zaman geçtikçe esas ana kamp dönemine gidince de bütün genelde kampa giderken kaç kişi gidecek? Yavaş yavaş kararlar verilir. İşte bu meyanda yabancı oyuncuları azaltmak mecburiyetinde siz kiraya göndermek istediklerinizi vereceksiniz. Yani epey bir e, futbolcu e, kalabalıklığı var e, Fenerbahçe'de. E, siz kırk kişiyle de çalışırsınız ilk etaplarda ama e, onlar size çok fazla bir e, ehemmiyet vermez. Çünkü ana kalıp olarak yirmi beş veyahut da yirmi sekiz üzerinde tutar herhalde hoca. Belki otuza yakın tutar. Çünkü uzun oynanacağı için maçlar e, otuza yakın bir futbolcu olması lazım elinizde.
Evet.
Yani bu potansiyel hani bize önceden yirmi beş falan diyoruz ama artık maçlar fazlalaştı. Fazla oynuyorsunuz. Bilhassa üst düzeydeki takımlar. Onun için o kadroda tutacak. Bakalım e, Skupi'den sonra ne gelecek? E, gittiği zaman kamp çalışması yurt dışında neresi belli mi?
Daha belli değil.
Daha belli değil. O da herhalde büyük olur.
Avusturya olur büyük bir ihtimal. Avusturya, Slovenya, o tip yerlere gidiyorlar.
Büyük olasılıkla o taraflarda olur. E, orada da tabii takım bulmak çok fazla. Şimdi bu düzeydeki hocalar geldiği zaman siz de fazla kondisyonlar tamam gidersiniz, o çabukluğu falan yaparsınız ama çoğunlukla da hep şeyler, antrenmanlar hep topla ve oyunla geçer ve fazla da maç yapmak isterler. Ee, onun için de bizi ben her zaman buralarda söylemeye çalışmıştım. Biz de onlar gibi olalım. Yani uçakta bir yere gidiyorsak ertesi gün çıkıp maçımızı oynayalım. O seviyede artık hazırlıklarımızı yapmamız lazım.
E, artık bunlar e, günümüzün futbolunda ve olması gerekenler, yeni teknik direktör generasyonları e, bunları mutlaka e, tatbik ediyorlardır. O geniş bir kere geniş kadroda bir şey olacak, tasfiye olacak Erdem. Bakalım kimler gönderilecek.
Hı hı. Tabii ki olacak.
E biraz evvel de konuştuğumuz oyuncu Konyaspor'dan onu da bitirirlerse gene bir e, kadronuza bir stoper gelecek. O çokluğu orasını dağıtmanız, yani dört tane stoperle bir kere yola çıkar. Dört veyahut da maksimum diyelim beş. Bunun iki tanesi de Türk oluyor alırsanız tabii. Önce bir başlasınlar. Bugün de Sefte Bismillah ilk hazırlık maçına geçiyor, çıkıyorlar. İnşallah sakatlık makatlık falan görmeden e, bir hazırlık maçı geçirirler. Çünkü bazı da kendine bakmayan oyuncular geldiğiniz zaman adale gruplarınız da hazır olmuyor. Allah göstermesin farklı bir şeylerde karşılaşabiliyorsunuz. Ee, İnşallah e, sakatsız e, bir hazırlık maçını çıkarırlar. Ondan sonra önümüzdeki haftaya bakacağız. Zeki kimler tasfiye olacak, kimleri gönderecekler? Onları bir bekleyelim. Şu anda biz tabii sadece kadronun içindeki bütün oyunculardan yola çıkıyoruz.
Evet.
Hepsini kullanır mı, kullanmaz mı?
Birçok kişi merak ettiği konu bu. Kiradan döner oyuncular, kiralık olarak geçen sezon farklı takımların forması altında mücadele eden isimlerin hangisini hazırlık maçlarında değerlendirecek Jesus?
Yani sözleşmesi devam eden yabancıların hiçbiri gitmek istemiyor şu anda. En büyük sorun. Yani e,
Kullanacak onlar hazırlık maçlarında, bakacak onlar da hangisinde yola çıkacak. Şimdi mesela stoperden yola çıkalım. Stoperde ise hemen hemen kemikleşmiş üç tane oyuncun garanti.
yok onları demiyorum ya. Yani kiradan gelip de sözleşmesi devam eden oyuncuları gene gene göndermek istiyor.
İşte onlar da gelenler. İşte orada da işte var.
Şimdi Samatta'yı kullanır mı? Kullanmaz.
Bence de kullanmaz.
Valencia'yı bile düşünmüyormuş hoca.
Lemos'u da kullanmaz.
Ya onunla bunları zaten onları hiçbir hoca kullanmadı.
Yo, benim anlatmak istediğim zaten dedim ya, elinde onun kemikleşmiş üç tane stoper zaten belli. Dördüncüsü ya Tisserand alacak.
Ya geçen yıl iki, yani iki buçuk ay maçlar oynanırken, lig oynanırken izlemiş Fenerbahçe'yi.
Öyle söylüyorum.
O oyuncuların tamamı kalsın demiş zaten. Tamamı kalsın ama eksikleri var demiş.
Ya aklın yolu bir tabii.
Eksikleri var. Eksikleri de tamamlayacağız demiş. O oyunculardan ben vazgeçeceğini düşünmüyorum.
Yo, onlar zaten kalacak. Yani belli bir, şu geçen sezondan bir yirmi beş kişilik bir kadro, kemikleşmiş bir kadro hazırdır onun kafasında. E, kiralıklardan gelen de herhalde bu burada forma bulacağını ben de tahmin etmiyorum.
Yok.
Hiç düşünmüyorum yani.
İşte süper yani acayip derecede zarar bunlar. Yani zamanında alınıyor. E, hocalar kullanamıyor. Oyuncularla iyi sözleşmeler yapılmış. Kontratları çok iyi.
Yani.
E vazgeçmiyor yani kontratından niye vazgeçsin oyuncu? Al işte en, en basitinden Torrent. Torrent gibi yani orada da iyi alan oyuncular var. Samatta'yı az önce söyledin. iki milyon yedi yüz elli bin euro.
Hı hı.
Paraya bak.
Çok ciddi bir rakam.
Ya korkunç ya.
Ya öyle.
Yani bu, ya bu paraları nasıl vereceksin artık?
Ve böyle bir oyuncu sizde sezonu tamamlamıyor aslında, kiralık giden bir oyuncunun aldığı rakam.
Ya, ya müthiş derecede zarar.
Ama Erdem şimdi öyle diyoruz da biz onu alırken öyle öyle böyle diye anlatılmadı. Onun Galatasaray'da peşindeydi, Fatih Hoca da peşindeydi biliyorsun.
Evet.
Ama sen şimdi neye göre bakıyorsun ona?
Kesinlikle.
Tamam adam orada uçuyor da adamın oynadığı düzen farklı.
Fatih Hoca
İşte şey de var şimdi hani Muleka'da o da onu da söylüyorlar ama adam kontratak futbolunda çok başarılı. Sen öyle oynamıyorsun ki.
Samatta da işte orada eridi gitti. Onun için e, biz bunları takımlarımızı alırken, kazandırmak isterken de onları, o yapıyı göreceğiz. İşte Koku mesela, o da gitti. Dünyanın parasını verdin, tazminatını ödedin. Hep bu şekilde gidiyor tabii paralar.
Bizim teknik bizim teknik direktörlerimizin en büyük eksikliği işte menajerler, işte ne bileyim scout ekipleri önüne getiriyor hocaların video. Hocalar gidip canlı olarak bu oyuncuları izlemiyorlar. Belki televizyonda maçlarını izlemiş olabilirler ama gidip tribünden izlemiyorlar. Orada menajerler, scout ekipleri ö bitiremiyor. İşte bizim kanala da A Spor'a da bağlanıyor scout şefleri. Oyuncuyu yani Messi, Ronaldo zannediyorum ben. Öyle bir övüyorlar ki tamam doğrudur ama eksiklerine gelince beş dakika övgü artı yönleri, bir dakika eksi yönleri ama Türkiye'ye gelince görüyoruz ki defoları ortaya çıkıyor. Yani e, teknik direktör bir oyuncuyu izlemeli. Yabancı futbol. Zaten yerli piyasaya hakim teknik direktörlerimiz ama oyuncuyu Hikmet Karaman gibi gideceksin. Maçlarını izleyeceksin.
Şimdi Hikmet'in şansı şu, çalışmadığı zaman gidip izliyor.
İz, öyle.
Çalışma, çalıştığın zaman gitme şansın yok. Senin orada scout ekiplerine getiriyorsun. İşte scout ne biliyor musun? Scout de her zaman söylüyorum. Ya teknik direktörlüğü bırakmış, o taraflarda görevli veyahut da futbolcular, olayı çok iyi bilenler. Yani böyle gözleri siz ama e, sadece analiz olarak da oturup bilgisayarlarda buralarda scout olarak veriyorsun, işte zararlarınızı çekiyorsunuz. Oyun tarzı nedir? Tekrar söyleyeyim, Samatta'yı alırken neye göre aldın? Fenerbahçe'nin oyunu ne? İleride oynuyor. Hı. Sıkıştırıyor seni. Burada verimli mi? E adam orada hiç verimli olmadı ki, bu tarzda oynamadı ki. Hep o şey kontratak futbolu. İşte Muleka'yı diyorsun. Tamam iyi al. E, şey peki Standard Liège niye tutmuyorsun orada? Da burada başarılı oldu. Burada kontratak oynadı. Diagne de aynı şekildeydi.
Evet.
E burada siz sağdan soldan getir Türk futbolunda götürdünüz. Kontratak oynuyor. Ama geldiğiniz zaman kapalı alanlarda bu oyuncular ne yapacaklar bu verimleri? Nasıl karşılayacaklar? Mesela farklı bir oyuncu vardı, dersin ki bu adamı aldım abi, bu adam buldozer gibi, bu gider. Kapalı da olsa, açık da olsa seni bu götürür. Ve biz buralarda biraz e, sıkıntılarımız var. E, çözümlerde de yanlışımız var.
İşte yani Jesus tanıdığı oyuncuları alıyor o yüzden.
Herhalde yani.
Tanımadığı hiçbir oyuncu almıyor. Çalıştığı, tanıdığı e, ligden oyuncular getiriyor. Bu ne kadar e, isabetli. E, zaten sezon başlayınca göreceğiz oyuncularda. E, yani beş oyuncu alıyorsa Jesus e, üçünden maksimum verim alır. Karavana atış yapmaz. O ikisi de ya sakatlık ya işte formsuzlukla gelgitler yaşayabilir ama ben e, Jesus'un transferlerinin çok böyle e, sezona damgasını vuracak oyuncular olacağını düşünüyorum.
Ve şu anda
Hoca, hoca acele etmiyor. Yani e, bakıyorsun bir sürü isim çıkıyor listesinde, gerçekten işte her mevki için beşer oyuncu varmış ki e, bunu e, Başkan Ali Koç yirmi gün önce söylemişti belki ama şu anda o listeye yeni isimler eklenmiştir. Tek tek bakacak işte bu hazırlık maçlarından sonra E, takımı gördükten sonra da o isimleri üzerine yoğunlaşıp transferleri yapacaklar. Yani Fenerbahçe
Takımı oynarken gözlemleyecek bir de Jesus.
tabii görüp ona, ona göre yani kafasında şu anda tabii ki o isimler vardır, görüşülmüştür ama bir görelim takımı birkaç hazırlık maçı yaptıktan sonra belki kafamdaki o X oyuncu değil de Y oyuncuyu alabiliriz diye bekletiyor olabilir ama görüşmeler, anlaşmalar yavaş yavaş hazırdır.
Sadece antrenmanda değil. Bu arada Fenerbahçe'nin bugünkü hazırlık karşılaşmasına dair az önce de şöyle bir internet sitesinde araştırma yaptım.
Evet.
Alt yaş kategorilerindeki oyuncularla yapılan maçların dışında resmi anlamda bir hazırlık maçı düzenlenip yurt dışından bir rakiple, yani resmi anlamda dediğim bu, e, en erken doksan sekiz doksan dokuz sezonundan bu yana, ki bunun geçmişi de var, o kadar bakamadım tam.
Evet.
En erken hazırlık maçını yapacak. Bir önceki tarihi bir Temmuz. O da iki bin on beş iki bin on altı sezonu Vitor Pereira döneminde. O dönemden sonraki en erken hazırlık maçı. Bu kadar erken hiç sezonu açıp hazırlık maçı yapmamış Fenerbahçe.
Yani mantıklı. Genelde eskiden e, hocam da çok iyi bilir. Bir o on gün e, yani idman yapılıp idman yedikten sonra kondisyon idmanlarıyla birlikte e, hazır hale geldikten sonra hazırlık maçı yapılırdı. Jesus bir hafta e, evet yani çünkü e, lig bittikten sonra zaten oyunculara bir program veriliyor.
Bitti artık o işler.
Yani tatilde bir o programa uydukları için fit geliyorlar aşağı yukarı. O, o yüklemeyi de yapıp hemen hazırlık maçı oynayabiliyorsun.
Kısa şeyler vardır, testler vardır. Onları yaparsın. Gitmeden son bir test yaparsın. Onun bir de ondan sonra geldiğin zaman kısa bir testler.
Mutlaka öyledir.
Önemli olan burada adele grupları, işte çabuk girdiğin zaman bazı işte gerilir eder. Oralarda bir insanların hep başına te- şeyler oluyor. E, soru işaretleri ama onlar hazırlanıyor yani. O kadar çok hazır geliyorsunuz ki mecbursunuz gelmeye. Yani eğer yabancı hocayla çalışıyorsanız mecbursunuz hazır gelmeye. Yoksa adam seni kapının önüne koyuyor. Ya Avrupa'da git bakalım işte niye e, bahsediyordum işte Arsenal bir gittiği zaman kırk kişiyle birlikte gidiyor. Adam kampa kırk kişiyle uçuyor ama <laughs> onlar tabii karşılanıyor ama turnuvaya gidiyorlar. Çatır çatır turnuva oynanıyor. Onun için bizim Türk takımlarımızda keşke işte bir Fenerbahçe bunu yaptı, başardı son dönemde. Bir de Galatasaray vardı Arsenal'e gittiği zaman e, turnuva, bir de Fenerbahçe Audi Cup'a gitti.
Evet.
E, buralara fazla girmek lazım. Bilhassa üst düzeydeki takımlarımız ki orada sen daha iyi görürsün ama şimdi ne kadar siz hazırlık maçlarını oynasanız bile onlar da hazırlık maçları hem kandırıyor, yani onu çıkarıyorsun.
Tabii tabii. Yüzde yüz belirleyici olmaz.
Şimdi e, ne yapıyorsunuz? Biz mesela şeyler şöyle, Almanlar genelde şöyle yaparlar hazırlık maçları. Bir kırk beş dakika bir takımla oynarlar, ikinci kırk beş dakika farklı bir takımla. Yani yetmişe kadar oynayayım da beş tane çıkarayım, altı tane çıkarayım onu girmezler. İki takımı böyle harmanlarlar. İki, iki devre oynarlar. En mantıklısı da hepsini görmüş oluyorsun ama o da yeterli değil. En iyisi turnuvalara gitmek. Hı hı. İnternasyonel turnuvalarda bulunuyor mu? kırk beş dakikalık turnuvalar da var. Mesela Milan'da falan bunlar yapılır. O tarzdaki turnuvalara gittiğin zaman daha da iyi görebiliyorsun her şeyi. Çünkü karşında Milan oynuyorsun. Ne bileyim Sao Paulo'yu davet ediyorlar, onu oynuyorsun. Öyle bir turnuvalara katılma şansın olsa takım tam sağlam görürsün.
Bir de farklı oyun sistemlerine karşı takımınızı görüyorsunuz.
Çok farklı. Yani çok farklı.
Tabii.
Kapanan oyuncu, işte Daha fazla önde basan farklı sistemlere karşı
Doğru. Kesinlikle.
Çünkü orada orada rakipler onlar da lige hazırlanıyorlar ve onlar da Avrupa şampiyonları zaten direkt giden takımlar.
oyununuzu kurgulama fırsatınız oluyor.
Ve sana tam kadroyla çıkıyor. Bir kırk beş dakika birisini oynuyor. Öbür maçta farklı ana kadroları sağlam. Sen de bu sefer kendini sağda mıyım, solda mıyım, ortada mıyım, göbekte miyim, eksiğim nerede, santrafor nasıl hücuma çıkıyorum? Hepsini görme şansın daha farklı oluyor. Ama e, maalesef son dönemlerde biz futbol, Türk futbol olarak o ivmeyi kaybettiğimiz için davetler de alamıyoruz yani.